Selam arkadaşlar. Her ne kadar bir türlü direnç kilomu kıramasam da azmimi bırakmıyorum. Diyete devam ediyorum. Ara ara böyle eşim sabote ediyor ama yapacak bir şey yok. 2 kilo verdim ve tıkandım. Yani 1 gram veremiyorum. Ben yine bugün bowl hazırladım. Akşamdan kuru incir ve kuru kayısıyı suya ıslattım arkadaşlar. Yine kefirle yapıyorum. Bir su bardağı kefir. Islatmış olduğum 2 tane kuru incir, 2 tane gün kurusu kayısı, 8 tane çiğ fındık, 8 tane çiğ badem, bir yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir yemek kaşığı, pardon, bir yemek kaşığı keten tohumu, bir yemek kaşığı chia tohumu, aşağı yukarı şöyle yarım çay bardağı kadar yulaf ezmesi. Ben kansızlığım olduğu için arkadaşlar harnup pekmezini kullanıyorum. Aslında üzüm pekmezi de kullanabilirim ama o harnup pekmezinin ağızda vermiş olduğu tat benim hoşuma gidiyor. Herkes sevmese de. Bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. Ben ıslattığım incirin ve kayısının suyunu da eklediğim için sade bir yemek kaşığı koydum. Keçi boynuzu pekmezi koydum ve ekstradan da arkadaşlar enerji versin diye çeyrek armut ve bir hani böyle halka şeklinde kesilir ya ananas. Onun dörtte birini de koydum içerisine. Biraz böyle enerjisi bol olsun istiyorum. Onu da ekledim. Sonra blenderdan geçirdim. Bugün orman meyveleri eklemedim. Üzerine en son bu yaptığım 2 yemelik, 2 ölçeklik. Üzerine en son çilekle süsledim. Birazcık enerjisi bol olsun diye çikolata rendeledim. Ananas dilimleri koydum. Siz de herhangi bir istediğiniz şekilde süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Hoşça kalın.